Ütopya'dan sevgiler. Ütopya'da bir şey yasakladık arkadaşlar. Belli bir IQ düzeyinin altında kalan programlar, diziler, filmler Ütopya'da yayınlanmıyor. Halkın gerizekalı olmasını istemediğimiz için halkın beynini tembelleştirecek salak salak IQ'suz şeyleri yayınlamıyoruz güzel arkadaşım. Bu yüzden Ütopya'da Hindistan adını vermiş olduğumuz bir ülke var. Yani daha doğrusu Ütopya'nın olduğu galakside, o gezegende. Oradan gelen yapımları katiyen almıyoruz. Çünkü belli bir IQ seviyesinin altında olduğunu biliyoruz bu Hint dizilerinin. O yüzden bu IQ'suz yapımları kesinlikle ülkemize katmıyoruz. Peki bu Ütopya'da sadece dışarıdan gelen IQ'suz yapımlar mı var? Tabii ki hayır. Ütopya'nın bizzat kendi üretmiş olduğu IQ'suz yapımlar da var. Bunlar ne mesela? İşte gelin kaynanaları televizyona çıkartıp karşılıklı onları atıştırtıp birbirinin cettarına sürttüğü programlar yapıp ondan sonra da oradan reyting elde eden IQ'suz vatandaşlar da var Ütopya'da. Bu yüzden mesela bu tarz gelin kaynana programlarını yasaklıyoruz. Aynı zamanda Ütopya'da savcılığın, hakimlerin, polisin, jandarmanın görev alanına giren, ülkedeki yanlışlıkları, ahlaksızlıkları, suç teşkil edecek pek çok konuyu konu alan TV programları vardı Ütopya'da UKAP öncesinde. Biz onları da yayından kaldırdık. Çünkü bunlar milyonlarca insanın izleyip de adeta feyz alması, akıl alması gereken programlar haline dönüşüyor. Yani bir insan içerisinde canilik varsa orada bir insanın bir başkasını nasıl öldürdüğü, nasıl kıyma makinesinden geçirdiğini falan. Yani resmen adama şey veriyorsun sen orada. Güç veriyorsun, adama akıl veriyorsun, fikir veriyorsun. Bak sen de bunu böyle yapabilirsin diyorsun aslında. Böyle böyle çoğaltıyorsun. Çoğalmasını arzu ettiğin bir şeyi sürekli göz önüne koyarsın. Sürekli hatırlatırsın. Sürekli o insanın bilinçaltına ona dair kayıtlar atarsın. Biz ne diyoruz bilinçaltını şekillendirme konusunda? Neyle doldurursan, neye dair bir veri atarsan oraya, ona dair bir çıktı alırsın. Dolayısıyla koca bir 100 milyonluk ülkenin de sürekli sabah akşam beynini de bilmem ne yapmanın alemi yok. Bu ülkenin bir kötü köşesinde bir şey olmuş. Atıyorum bir kadın bütün köylüyle beraber olmuş, tutuyor bunu televizyonda anlatıyor. Ha yani bunu bilelim ki ülkedeki binlerce köyde de yaşansın bunlar. Bunu mu istiyoruz? Amaç bu mu? Burada amaç sadece reyting, o televizyon programını yapan insanlar ve oradan ekmek yiyen insanların reytingi ve para kazanması. Bunun dışında daha ulvi, daha mantıklı değerlerimiz olmalı arkadaşlar. Daha mantıklı ideallerimiz, amaçlarımız olmalı. Amaç sadece para kazanmak, sadece reyting, sadece görünür olmak olmamalı. Bu ülke hepimizin, bu ülke insanın beynini yanlış şeyler katmamalıyız. Yanlış şeylerle doldurmamalıyız. Doğru şeylerle doldurmalıyız. Doğru örneklerle bu insanların karşısına çıkmalıyız. Bu yüzden televizyon dediğimiz aptal kutusu, sevdiğimi de söyleyemeyeceğim. Fakat bir kitle iletişim aracı olarak hala günümüzde de önemini koruyan bir şey olması hasebiyle buralara güzel ve mantıklı yapımları koyacağız. Belli bir IQ düzeyinin ve ahlaki ve erdem sınırlarının altında kalan hiçbir şey buralarda yer bulamayacak.